Freddy's 2 oynuyoruz. İlk gece zaten çok kolaydı. Fazla bir şey olmadı, bu yüzden ikinci geceden devam edeceğim. Hadi bakalım. Five Nights at Freddy's 3'te 3'ün de videosunu çekeceğim tabii ki. Güzel gidiyordu. Üçüncüsü. Evet. Klasik telefonlar. Sus bir sen. Müzik kutusu tabii çok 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 önemli. Müzik kutusu çok önemli. Neyse, şimdilik bir şey yok. Müzik kutusunu kırayım ben. Şimdilik. İnşallah da bir şey olmaz. Yani şu an hiç istemiyorum bir şey olmasın çünkü. Gelen giden var mı? Çikçi. Ha. Arkadaşlar ben bu arada Chica'ya Çikçi diyorum. Çünkü dilim öyle dolanmış. Evet, anlarsınız zaten. Hastayım bu arada, boğazım ağrıyor. Neyse, konu bu değil. Şimdi. Arkadaşlar bu arada ben bir şey fark ettim. Bakın şimdi. Böyle eğlenceli bir şey. Deneyebilirsiniz, hile falan değil yani. Gerçi bunun nasıl hile olacaksa bilmiyorum. Mangle geldi. Mangle geldi. Mangle geldi. Hi. Balon boy nerede? Balon boy. Wow. Chica, ha, tamam. Tamam. Sakiniz. Arkadaşlar ben bu oyunda 4. geceye kadar geldim. Fakat videodayken değil. O yüzden sizin için birinci geceden başlayayım dedim. Yani şu an ikinci gece ama birinci gecede hiçbir şey olmadığı için. Biri geliyor. Biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Ya da geliyor. Geldi demeyeyim de. <clears throat> Biri benim yakınlarımda dolaşıyor. Sağda solda kimse yok. Önde var mı? Sağda yok. Solda yok. Bu ses niye şimdi? Bir şey mi oluyor abi? Öyle. Oo. Anladım, buradan gelecek. Kameralara fazla bakmayacağım. Balon boyay dedi. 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 Yukarıda biri var. Yukarıda değil, şurada. Biri var da biri var. Biri var da biri var. Orada da biri var. Burada da biri var. Her yerde biri var. Her yerde biri var. Her yerde bir i var.
Maskenin kapanışından korktum artık. Hi Bonnie. Güzel. Ne oluyor şu an? Ses gitti demek. Oo. Balon boy gülüyor. Balon boy gülüyor. Komik değil bence, gülme yani. Hiç komik bir şey değil bu yaptığımız. Gitti mi? Biri gidiyor, biri geliyor zaten. Işığı niye açamıyorum? Biri bunu açıklasın. Wow. Freddy. Müzik kutusunu kur. Freddy'ye bak. Sağa bak, sola bak. Freddy gitti mi? Gitti mi Freddy? Freddy gitti mi? Freddy gitti. Gitmedi. Yukarıda biri var. Yukarıda biri var. Aman ne güzel ama çok güzel şu an. Şu an alkışlamak geldi içimden. Freddy, Freddy, cici cici, Freddy, cici cici, Freddy. Müzik kutusu önemli. Müzik kutusunu es geçmeyin. Çok önemli müzik kutusu. Git. Freddy git, çabuk çabuk gitmen lazım Freddy. Oh. Yukarıda yine bir. Oh. Fred, Foxy'ye ışık tutmam lazım. Git. Gidin, gelmeyin abi, saat 4 lütfen. Saat 4 lütfen. Foxy git, Allah aşkına git Foxy git. Git Foxy git, bak lütfen git Foxy. Foxy. Foxy git. Oh, kimse yok değil mi? Kimse yok değil mi? Allah'ım, huzura eriştim şu an. Ruhum kül oldu, şey oldu. Biri var mı biri? Biri var mı biri? Olan bu. Oh! Git. Git. Allah'ım, sağdan soldan herkes gidiyor. Ağlatacaklar beni. Mangle yine. Hay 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 hay.
Gitti mi? Gitti mi Chica? Gitti mi Chica? Gitti mi Chica? Chica gitti mi Chica? Kimin gidip geldiğini görmek istiyorum lütfen. Kim var orada? Birine maske takmam lazım, birine de şey. Kalbim çok kötü. Dur bir kulaklığı koyayım bari duyarsınız belki. Belki duyulmuyordur, bilmiyorum. Böyle böyle atıyor şu an. Of abi çok zor. Ne yapayım şimdi ben? İyi hadi bir kere daha deneyelim. Bak, bu oyunu bitirenler var. Vallahi bravo. Hayır ben nasıl gel? Ben ikinci geceyi çok zor geçtiğimi hatırlıyorum. İkinci geceyi çok acayip zor geçtim. Üçüncü gece iki denemede mi ne geçmiştim? Bu da ikinci gece dram gecesi yani. Öyle böyle değil. Çok zor geçiliyor. Foxy geliyor, Mangle geliyor, ne bileyim. Gelen geliyor yani. Müzik kutusu. Hiçbir şey yokken kutuyu kuralım bari. FPS düşüyor sürekli. Neyse ben videodan sonra bakarım ona. Bir sonraki videoda düzeltirim. Şimdi hep bu müzik kutusu yüzünden var ya. Hep bu müzik kutusu yüzünden. Ay, kemiklerim şey oldu, sırtım şey oldu. Yaslanıp yaslanıp oynuyorum sürekli. Saatte 12. Saatte 12. Yaşadığım olaylara bak. Sağ solu kontrol etmekten kendim şey yapamıyorum. Biri gelmediği sürece ışık açmanın bir faydası yok bence. Gelince zaten böyle bir ses, acayip garip grup bir ses çıkıyor. Böyle değil tabii ki. Ama insan korkuyor işte.
Balon boy. Boy. Balon. Sana da hello. Neredesin sen? Çocuk yok oldu. Çocuk yok oldu. Neyse, bu kamera sürekli açık dursun. Kamerayla işimiz var. Kamerayı niye aşağı indiremiyorum ben şu an? Kamera aşağı inmiyor. Ve ben şu an... Tamam o zaman arkadaşlar, bu arada burada bitirelim. Çünkü kamera aşağı indiremiyorum. Bir şey oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.